Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Canlı yayına başladık. Brawl Talk 2 yeni karakter.
Skins, right?
Bakalım nasıl olacak?
Exactly. This year we have for you Ho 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 Bo, Gift Press Jackie, Slayer Griff, and Logma Spike.
The 2020 Brawlidays skins are also back, but not the skins from 2019.
Oo! Kostümlere baksanıza ya arkadaşlar.
The Brawlidays Pirates are now part of a different group of skins, the Pirates, and they will become part of a pirate event.
Okay, Brawlidays are over.
Alt yazı gelecek, onda karakterleri de göreceğiz.
Clean up your holiday decorations and open up space for the Tiger Pit Arena.
This update will also include the next Brawl Pass season, the Year of the Tiger. It will all take place inside a video game, which is inside our video game. And everything related to this season will be a tribute to classic old fighting games.
Aa, galiba ücretsiz savaşçı gelmedi ya.
New season, new brawler. Fang will be our next chromatic brawler coming with the new Brawl Pass season in January.
Oo, Fang mi?
He works at the local cinema in Star Park, but he's also an aspiring actor, usually in lower budget martial art movies.
Yanvarda gelecek, Brawl Pass sezonunda gelecek bu karakter. Yanvarda gelecek. Brawl Pass sezonunda.
Fang is a melee brawler that can pick everyone in his way.
Yanvar Brawl Pass sezonunda gelecek.
Unlike El Primo, Rosa, or Buzz, he doesn't throw a series of attacks, but just one instead, which is harder to hit but does a lot more damage.
10. sezonda. Oo, şimdiden gösterdiler.
And if he misses his kick, his shoe flies away in the same direction of his attack.
Şimdiden gösterdiler.
It doesn't do a lot of damage, but could be a good strategy to charge up his super.
Ücretsiz savaşçı galiba yok arkadaşlar. Çok kötü bir şey oldu.
It also looks funny too.
Galiba ücretsiz savaşçı yok.
His super is quite different though. He unleashes a powerful flying kick that if it hits an enemy, it will connect to another target if the target is within Fang's super range.
Sonra da detayları inceleyeceğiz sizlerle birlikte, bakalım bir şey olacak mı? Oo, çok iyi. Ultisi nasıl? Ultisi.
This can happen up to 4 times in total.
Uy, ultisini de öne atılıyor.
He could literally wipe a whole team with just one super if you play it right.
Stu'nun ultisine benziyor.
Since Fang is the chromatic brawler of this update, he received a skin at the last year of the Brawl Pass, which is called Furious Fang.
Oo.
The skin for the first year is Major Rosa.
Oo, Brawl Pass sezonunda. O Major.
And here are our challengers: El Tigro, Orochi Edgar, Sway Master Barley, and Nyan Nita for the Power League skin.
Mayor. El Tigro. Orochi Edgar. Sway Master Barley. Nitan Nita.
Not a challenger, but a cute one for Valentine's Day.
Bayağı iyiler ya.
El Corazon.
El Corazon.
One note to the Brawl Pass season.
O challenge'la gelecek.
It will be shorter than before, so now every new season will start on the fourth Monday of every other month.
Öyle duydum.
If you are the kind of person who doesn't like to depend on your teammates and don't like to play solo showdown, we have a new game mode for you.
Oo, yeni game mode gelir.
Duels is our newest 1v1 game mode, and here is how it works.
Aha.
Before the match starts, you have to pick 3 brawlers.
Duels.
When one of your picked brawlers gets defeated, you play the next one in line. So each brawler equals an extra chance.
Aa, teke tek.
To win the mode, you must defeat all the brawlers from your opponent.
Teke tek mod geliyor.
Whoever does it first wins.
When a brawler gets defeated,
Teke tek.
The next round.
For now, this new game mode will be seasonal, but will be available throughout the next Brawl Pass season, starting in January.
Tek tek mod. Çok iyi güncelleme ya.
Power League matches can now be played in friendly matches.
And as usual, we are getting lots of animated pins.
Oh.
But before we go, we just want to give a huge shout out to all the Brawl Stars contestants in the Brawl Stars World Finals, which happened just a few weeks ago.
But a bigger shout out to Zeta Division, who are this year's world champions.
Bak.
Thank you for another awesome year, and we see each other in 2022.
Oo, yeni altın kostümler 4 tane.
Don't forget to like and subscribe. Bye bye.
Bye bye.
And welcome to Brawl Talk.
Happy Brawliversary, everyone! Brawl is completing 3 global years tomorrow.
Our <laughs> okay, <laughs> but this is not his up, his supper, <laughs> his
<laughs> His dinner. <laughs> Wait, I need to laugh. <laughs> I'm holding that for so long.
Hoş geldin psikopat gülüşlü 124 Tik. Hoş geldin, nasılsın? Şimdi arkadaşlar alt yazılı dinleyeceğiz. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi alt yazısı herhalde çıktı. Bir dakika bakalım. Bir dakika. Biz çıkmış mıyız burada acaba? Herhalde çıkmayız da. Öylesine diyorum. Hayır, çıkmamışız. Evet arkadaşlar, bir dakika, şimdi alt yazısına bakalım. Görelim nasıl. Gelenler hoş geldiler. Aha, başladı. Alt yazılı. Oo, Ninja. Dövüş başladı.
And welcome to Brawl Talk.
Bravo Tak'a hoş geldiniz. Oha! Bu ne la? Ücretsiz de bana. Ücretsiz de bana.
Happy Brawliversary, everyone!
Dönümünü kutluyoruz. Yıl dönümünü.
Brawl is completing 3 global years tomorrow.
Oyunumuz arkadaşlar, bir dakika, size bir şey diyeyim.
Our end of the year tradition
Oyunumuz yarın 3. Doğum günü kutluyor. Evet arkadaşlar, Brawl'ın yarın 3. doğum günü. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bence yarınlar ücretsiz bir şey gelecek. Mega verebilirler çünkü doğum günü olacak diye. Tahminim bu, benim bir tahmin. Benden gelen bir tahmin. Bence doğum günü olduğuna göre yarın bir mega kutu veya büyük kutu falan verebilirler. Benim tahminimce. Yarın girmeyi unutmayın oyuna. Bence bir şey çıkabilir. Bakalım görelim nasıl olmuş.
is back, and with 2 more days of rewards.
Open the game every day from tomorrow
Yarın 26 Aralık'a kadar oyunda her gün yarından 20
to December 26th and collect a free
ücretsiz hediyeler olacak. Arkadaşlar bakın, yarından başlıyoruz. Yarından 26 Aralık'a kadar. Şimdi kaç? 11'i. 15 gün. 15 gün. Tam tamına 15 gün bize ne verecekler? 15 gün hediye verecekler. Sakın kaçırmayın bence. 15 gün hediye verecekler. Hadi arkadaşlar. Hadi. Onları her gün sizlerle beraber açacağım. Megaları açacağım. Büyükleri açacağım. Sizlerle beraber açacağım. Görelim bir şey çıkacak mı? Hesaplarıma görelim bir şey çıkacak mı? Hadi arkadaşlar, gelenler like atsınlar da hadi Brawl Talk izleyelim.
reward every day.
You can get coins, boxes, exclusive pins, wildcard PowerPoints, and a free skin for Dynamike, which is inspired by his first.
Evet arkadaşlar. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aa! Bir dakika, bir dakika, bir tane daha izleyelim burası.
Collect a free reward every day.
You can get coins, boxes,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Altın savaş kutusu, özel rozetler, güç puanı. Altın savaş kutusu, özel rozetler, güç puanı. Aa, Megan'ı demedim.
exclusive pins, wildcard PowerPoints,
Ve ücretsiz Dynamike kostüm kazanabilirsiniz.
and a free skin for Dynamike, which is inspired by his first release in the beta of Brawl Stars.
Mega da var. Mega da var demedi ama. Bu yeni kostüm Dynamike'ın beta sürümdeki ilk haline benziyor. Evet.
We are also doing something on top of the gifts this year. During the
Kutlamalar her gün ekstra görevler gelecek.
celebration, you will get extra quests every day.
Oo, ekstra görevler.
But be careful, both
Ama dikkat, ekstra görevler de ödüller de yalnızca 24 saat oyunda kalacak. O 24 saatten yani yapamazsan ama dikkat, ekstra görevler de ödüller de yalnızca 24 saate hemen o ödüller almazsan oyundan yani gidecek.
extra quests and the
Ona göre herkes oyuna girmeyi unutmasın.
free rewards only last for 24 hours.
Oh, and look at the time. It's Brawlidays
Hey, saate bak. Yılbaşı etkinlikleri başladı bile. Oo, yılbaşı etkinlikleri, bir dakika.
already.
Let's start with Grom, our new epic brawler, a
Bir dakika, bir dakika. Kim? Grom. Grom. Yeni karakter Grom. Bir dakika. Kendi Star Park'ta bir kalenin bekçisi.
security guard in the castle in Star Park,
Evet. <coughs> Bir dakika. <coughs> Bu kale ilk gösterime girmeden önce başlıkta dalda kale vardı ya. Bak o kale olmalı.
best friend with his
En iyi dostu yanında ayırmadığı tesis ayrıca çocuklardan korkuyor.
walkie-talkie and terrified of kids.
O çocuklardan korkuyor.
Yep, so to hide his fear, he uses
Korkusunu gizlemek için yüzünü Ne?
A happy looking hoodie
Neşeli görünen bir kapüşonla kapatıyor.
over his face.
He's a damage dealer who's throwing bombs
Grom yüksek hasarlı bir savaşçı, düşmanlarına bomba atıyor.
that explodes in 4 different directions when they
Oo. Ve bomba yere değdiğinde artı şeklinde patlıyor.
touch the floor.
His super is very
Süperi de asıl saldırısına benziyor ama çok daha büyük ve yıkıcı. Arkadaşlar bomba atıyor, o etrafa saçılıyor. Ama Squeak de sadece attığı bir tane gidiyordu ve patlıyordu. Burada 4-5 tane küçük küçük sadece Squeak'in bir tanesine benzer atıyor. Yani Squeak'e benziyor.
similar, but a lot bigger, more destructive, and it can also destroy walls.
So how is this related to Brawlidays?
Because you can get him for free during the Brawlidays Challenge, which starts on December 23rd.
Oo, bir dakika. İki hak bir taşa yani.
Format will be similar to the previous challenge
Oldukça benzer. Grif mücadelesi. Grif mücadelesine benziyor.
for Griff. 3 versus 3 game modes with retries.
If you don't unlock him in the challenge, he will become a...
Bir dakika, bu Grom'un mu mücadelesi?
December 23rd. The format will be similar to the previous challenge for Griff.
O karakteri almak için.
3 versus 3 game modes with retries.
If you don't unlock him in the
Bir dakika, bir şey diyebilir miyim? Bilen yazsın. Grom destansı mı gizemli mi?
challenge, he will become available in the shop and in boxes late December.
Dükkana Aralık'ta.
We can't have
11 Aralık. Bir dakika. Kaçında gelecek?
3 versus 3 game modes with retries.
3 oyunlarda ve yeni hak alma şansı.
If you don't unlock him in the challenge, he will become available in the shop and in boxes late December.
Grom'u mücadeleden alması Aralık sonunda dükkana ve savaş kutularına gelecek Aralık sonunda.
We can't have Brawlidays without our seasonal skins, right?
Evet. Sezon o kostümler olmadan yılbaşı da olmaz.
Exactly.
Kesinlikle bu sezon şunlar var.
This year we have for you Ho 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 Bo,
Bir dakika. Ho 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 ho. Bir dakika, bu kimin kostümü?
Press Jackie, Slayer
Bu Jackie'nin, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Oo, ho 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 bu. Adı ho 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 bo'dur.
Gift Press Jackie, Slayer Griff,
Bir dakika. Express Jackie, Kızakçı Griff. Oy, ve yılbaşı tomruğu Spike. Çok iyi.
and Logma Spike.
The 2020 Brawlidays skins are also back, but not the skins from 2019.
2020 baş kostümleri geri geliyor ama 2019 kostümü gelmiyor. Oo.
The Brawlidays Pirates are now part of a different group of skins.
Korsan temalı kostümlerin artık yeni bir grubu var.
The And they will become part of a pirate event.
Korsan üstünlük bu korsanlar üstelik tamam, yılbaşı etkinlikler bitti.
Okay, Brawlidays are over.
Clean up your holiday decorations and open up space for the Tiger Pit Arena.
Yılbaşı süslerini kaldırın ve yer açın. Kaplan Çukuru Arenası bu güncelleme bir sonraki Brawl Pass sezonu da geliyor.
This update will also include the next Brawl Pass season, the Year of the Tiger.
Oo, ikisini bir diyor.
It will all take place inside a video game, which is inside our video game.
İkisini bir diyorlar.
And everything related to this season will be a tribute to classic old fighting games.
Bu sezonda her şeyde kesinlikle.
New season, new brawler.
Yeni sezon, yeni savaşçı, bir sonraki kromatik savaşçımız Fang.
Fang will be our next chromatic brawler coming with the new Brawl Pass season in January.
Oy!
He works at the local cinema in Star Park, but he's also an aspiring actor, usually in lower budget martial art movies.
Fang. Yeni karakter Fang. Çok iyi bir karaktere benziyor.
Fang is a melee brawler that can kick everyone in his way.
Umut, nasılsın?
Unlike El Primo, Rosa, or Buzz, he doesn't throw a series of attacks, but just one instead, which is harder to hit but does a lot more damage.
Hoş geldin. Like atarsan sevinirim. Bir saniyede düşman vurmak daha zor ama
And if he misses his kick, his shoe flies away in the same direction of his attack.
tekmesini
It doesn't do a lot of damage, but could be a good strategy to charge up his super.
o hasar verir. İyi bir strateji, ayrıca eğlenceli.
It also looks funny too.
O süper özelliği çok değişik.
His super is quite different though. He unleashes a powerful flying kick that if it hits an enemy, it will connect to another target if the target is within Fang's super range.
Düşman güçlü bir uçan tekme atıyor. Tekme isabet ederse Fang süper menzilinin içindeki bir başka düşmana daha vuruyor. Oo, çok iyi.
This can happen up to 4 times in total. He could literally wipe a whole team with just one super if you play it right.
Doğru kullanıldığında tek bir süperle koca bir takım yok edebilir.
Since Fang is the chromatic brawler of this update, he received a skin at the last year of the Brawl Pass, which is called Furious Fang.
Knockout da bence iyi gidecek. Knockout da çok iyi gidecek bence.
The skin for the first year is Major Rosa.
Oo, o Major.
And here are our challengers: El Tigro, Orochi Edgar, Sway Master Barley, and Nyan Nita for the Power League skin.
Diğer dövüşçülerimiz Kaplan El Primo, Yılan Edgar. Oo. Oo, Savaş Master. Usta Barley ve güçlü kostümü Nita.
Not a challenger, but a cute one for Valentine's Day, El Corazon.
Oo, Nita'nın güçlü. Ayrıca çok sevimli bir sevgililer günü özel.
One note to the Brawl Pass season, Barley, and Nyan Nita for the Power League skin.
Oo. Bir dakika, ücretsiz mi olacak? Niyan Nita. Neyse.
Not a challenger, but a cute one for
Ayrıca çok sevimli bir sevgililer günü kostümümüz var. Aşık El Primo.
Valentine's Day, El Corazon.
Ha, bir dakika. Ayrıca çok Brawl Pass sezonu artık daha kısa sürecek.
One note to the Brawl Pass season. It will be shorter than before, so now every new season will start on the fourth Monday of every other month.
Oo, neden? Her yeni sezon her ayın ilk pazartesi günü başlayacak. Oo.
If you are the kind of person who doesn't like to depend on your teammates and don't like to play solo showdown, we have a new game mode for you.
Maçlarda sırtınız takım arkadaşlarınızı dayamak istemiyorsanız ve tek hesaplaşmayı sevmiyorsanız sizin için yeni bir oyun modumuz var. Oha.
Duels is our newest 1v1 game mode, and here is how it works.
Yeni birebir oyun modumuz ve diğerle nasıl oynadığımızı anlatalım.
Before the match starts, you have to pick 3 brawlers. When one of your picked brawlers gets defeated, you play the next one in line.
Aa, herkes birbirine karşı oynuyor. Evet.
So each brawler equals an extra chance.
To win the mode, you must defeat all the brawlers from your opponent.
Çok iyi ya.
Whoever does it first wins.
Çok iyi. Burada çok iyi kupa kasılır.
When a brawler gets defeated, both players respawn at the start position. The environment which has been destroyed before will stay destroyed in the next round.
Aa, bir dakika. Bir dakika.
For now, this new game mode will be seasonal.
Bunu önceden fikir vermeli. Bir dakika. Arkadaşlar gördünüz mü orada? Bir dakika oraya.
Bakın orada kupalar var. El Primo kupası. Burada kupalar kasmak var. Arkadaşlar bu biliyor musunuz nasıl? Her takımın üyesi bir kişiyle karşılaşacak. Mesela Bibi 8 bitle karşılaştı. El Primo Carl'la karşılaştı. 8 bit ise bir dakika orada Jackie ile karşılaştı. Bibi. El Primo Carl'la, 8 bit ise Poco ile karşılaştı. Bakın böyle. Böyle strateji var.
Respawn at the start position. The environment which has been destroyed before.
Bir dakika.
From your opponent.
Siz takımla gireceksiniz ama
Whoever does it first wins.
When a brawler gets defeated, both players respawn at the start position.
her tek tek oynayacak. Yani böyle.
The environment which has been destroyed before will.
Oo, çok iyi. Çok iyi bir maç.
Power League matches can now be played in friendly matches.
Güç ligi başta artık dostluk. Oha.
And as usual, we are getting lots of animated pins.
Her zaman gibi
But before we go, we just want to give you a huge shout out to all the Brawl Stars contestants in the Brawl Stars World Finals, which happened just a few weeks ago.
giriyor. Brawl Stars Dünya Finaller katılan tüm oyuncuları tebrik ediyoruz. Evet, ben de tebrik ediyorum burada.
But a bigger shout out to Zeta Division, who are this year's world champions.
Şampiyon oldular.
Thank you for another awesome year, and we see each other in 2022.
Harika bir iyi teşekkür için görüşmek üzere.
Don't forget to like and subscribe.
2023'de görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Hoş kalın, hoşça kalın.
And welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk'a hoş geldiniz. <laughs>
Happy Brawliversary, everyone! Brawl is completing 3 global years tomorrow.
Arkadaşlar yarın yani böyle yarından başlayıp herkes oynayacak. Yarın bence ilk olarak mega verecek. Sizce ne verecek? Bence mega verir ya da ki güç puanı ya da altın. Onlardan birini düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Kaç kişi varız? Kaç kişi izliyor şu anda? Bir dakika bakayım buradan. Arkadaşlar Brawl'la giriyor musunuz? Oynayalım. Giriyor musunuz arkadaşlar Brawl'la oynayalım. Arkadaşlar ben Brawl'la gireceğim de. Giriyor musunuz siz de? Oynayalım sizlerle beraber. Bir dakika burada bir şey... İşte size dediğim kale bu. Bakın bu kaleden bilindi ki dövüşçü bir cengaver gelecek. Sonra Brawl'la girelim şimdi bakalım. Bakım molasını alabilirler oyunu. Şimdi girip bakacağım. Bakım molasında olabilir oyun. Arkadaşlar Brawl'la gireyim. Bakayım. Bakım molasında olabilir oyun. Olarsa çok sevinirim. Yarın ücretsiz ödüller başlayacak elbette. 16 gün. Bu defa çok veriyor bu sefer. Çok iyi. 16 gün veriyor çok iyi. Hadi bakalım girelim.
Bence fonu değiştirecekler. Yılbaşına özel bir fon koyacaklarını düşünüyorum. Hadi bakalım. Bakalım burada kimse yok mu arkadaşlar? Olan bir yazsın. Burada var olan, burada olan birisi bir yazsın. Tamam arkadaşlar, bir dakika şimdi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi gelenler like atsın. 7 kişiye ulaştık. Bir dakika. Bir dakika VS atacağım ya herhalde. Ana hesabıma geçiyorum. VS atmaya gelen var mı yazsın. Bir yazsınlar ya, yazsınlar. Brawl Talk bu arada izledik. Yeni gelenler duyurayım. Brawl Talk izledi az önce. Sonra da bakabilirsiniz isteyenler. Şimdi. Evet. Bu hesaba geçiş yapayım, görelim bir şey var mı? Kimse yoksa yayını kapatacağım ya arkadaşlar. Herkes gitti galiba.
Bu ne demek ya? Bir elmas çatmıyor. Kaça yetişmeliyim be? Yuh artık, daha neler. 14 saatten de gidiyor. Neyse neyse, bir şey olmaz. Yarın oyuna girmeyi unutmayın. Mega verebilir. Her gün daha 16 ödül gelecek. Şuraya gidiyorum. Bakalım burada ne var. Evet arkadaşlar, yayını bitiriyorum. Yarın kutuları, mega kutu gelirse açıp videonu koyacağım kanala. Bakmayı unutmayın. Bitireyim artık yani, bir bu hesaba da geçiş yapalım bakalım. Bir şey var mıymış? Bence yok ama bakalım bir tane daha. Ben az önce bu hesaba girdim ya. Bir dakika. Of ya. Yine yanlış bir hesabı galiba girdi. Ne oldu, oyun dondu. Aa, açıldı, tamam.
Evet arkadaşlar, şu sıradan rozeti de alıp yayını bitiriyorum. Evet arkadaşlar, aldım. El Primo çok iyi. Çok iyi bir ağlama emojisi çıktı. Şunu da koyalım. Orada bitirelim canlı yayını. Mesela bunu gönderelim. Neredesin yapalım. Ben ne yaptım ya? Bir dakika arkadaşlar. Bu kadar. Sağ olun arkadaşlar. Yarınlarım.